Hepiniz Geleceğin Robotik Hayvan Dostları temalı resim yarışmamız ödül törenine hoş geldiniz. Bugün burada sadece bir yarışmanın sonucunu açıklamak için değil, aynı zamanda hayal gücünün, bilimin ve sanatın birleştiği özel bir günü kutlamak için buradayız. Geleneksel on üçüncüsünü düzenlediğimiz resim yarışmamızda bu yıl çocuklarımız geleceğin robotik hayvan dostlarını resimledi. Gelecekte kültürümüzü ve ülkemizi temsil edecek pırıl pırıl çocuklarımızdan harika resimler aldık. Birbirinden güzel ve yaratıcı resimler arasında seçilen eserleri hastanemizde sergileyeceğiz ve Özel Ümit Hastanelerinin iki bin yirmi altı yılı takviminde resimler süsleyecek. Bugün burada sınırlı sayıda eser sergilense de yarışmamıza katılan tüm eserlerde bizim için aynı değeri taşıyor. Tüm çocuklarımızı kutluyoruz. Geleceğe dair umutlarımızı tazelediler. İyi ki varlar.
Bu yarışmaya katılarak hayallerini, fikirlerini cesaretle kağıda döken siz değerli öğrenciler zaten bu yarışmanın birer kazanasınız.
on üçüncüsünü düzenlediğimiz geleneksel resim yarışmamıza katılımlar için teşekkür ediyoruz. Tüm öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Seneye görüşmek üzere.